Yılın takımı grubu. Kadınlardayız. Charlotte Flair, Alexa Bliss, Fatal Influence, Judgment Day, Kabuki Warriors, The Green Regime, The Elegance Brand, The Inspiration, Kabuki Warriors ve Triangle of Madness. %61.8 ile kazanan Charlotte Flair ve Alexa Bliss. 2025'i gerçekten de iyi kapattıklarını düşünüyorum ve takım şampiyonu bile oldular. Biraz frenemies havasındaydı. Ben senin arkadaşınım, yok sen benim arkadaşımsın. Ben seni sevmiyorum ama saygı duyuyorum gibi bir ilişkileri vardı. Ama sonunda bu ödülü kazandılar. Ve hala bu takımımız düşünülenlerin aksine devam ediyor ve tekrardan takım şampiyonu kemerini kazanmak istiyor. Bu gerçekten de güçlü bir oylamaydı. Charlotte Flair ve Alexa Bliss'i tebrik ediyoruz. Ve gelelim erkeklere. Yılın takımı, grubu, erkekler: Brodido, Death Riders, Don Callis Family, Fraxiom, FTR, Hardys, The Hurt Syndicate, The New Day, The Vision ve Wyatt Sicks. Ve yılın takımı, grubu erkekler için The Vision grubu oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Seth Rollins'ın ve Paul Heyman'ın başlattığı stable gerçekten de ne demeli? Bu grubun iş yapacağı gerçekten de başından da belli oluyordu. Tamam, şimdi Seth Rollins arkadan ihanete uğrasa bile bu grup devam ediyor ve hala başlarında Paul Heyman var. Güzel iş çıkardı. Hele ki SummerSlam'de Seth Rollins'ın cash-in'iyle beraber unutulmaz bir an yaşandı. Bronson Reed, Bron Breakker, Paul Heyman, Logan Paul ve şimdi Austin Theory ile beraber güçlerini göstermeye devam ediyor. Tebrik ediyoruz The Vision'ı. Beklenmedik anlarda Spear, Bron Breakker'a gerçekten yakışıyor.